Selamünaleyküm. Herkese yeni videomuzdan merhabalar arkadaşlar. Söz verdiğim gibi köy evine hep beraber gidiyoruz. Yorumlarda çok söylemiştiniz. Biz de istiyoruz, biz de istiyoruz, biz de götür diye. Ben size götüreceğim. Oradaki meyve ağaçlarını göstermem lazım. Çünkü o kadar heyecanlıyım ki ben de görmedim. O yüzden çok heyecanlıyım. <laughs> Sen niye bu kadar gülüyorsun?
Bir sürü meyve var sini inşallah.
<laughs> Buralarında alerjik bir şeyler çıkmış. Herhalde daha yeni buraya geldik. Yani birazcık adapte olması gerekiyor. Hani çok meyve var mı?
İnşallah hala var. Çünkü 3 hafta önce ben annemle kapatıyor ya.
Hı? Evet.
Maymun almasın diye.
Evet.
<laughs> İnşallah hala var.
<laughs> Plastikle.
Bakalım şimdi.
Plastikle Haris annesi hepsini kapattı.
Evet.
Şimdi köye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Vallahi ben çok heyecanlıyım. Köyü, evini çok özledim. Sizler de o evimizi çok seviyorsunuz zaten. Bakalım ya, orayla alakalı çok güzel planlarımız var aslında. Ama araya hamilelik girdi, hiçbir şey yapamadık. Böyle içini falan güzel bir böyle sedirlerle şey yapıp iki tane de bizim depoda klimamız var. Onları da götürüp böyle rahat etmek istiyoruz. Orada birazcık hafta sonları zaman geçirmek istiyoruz ama bakalım şimdilik öyle bir şey mümkün değil. Ancak bu eve yetişebiliyoruz. Zaten kayınbabam da daha rahat ediyor orada tek başına. <laughs> Onu da rahatsız etmemek adına şimdilik böyle devam arkadaşlar. Sadece bahçeyle ve evde birazcık takılmayla. Hadi, hadi gidelim. Hadi gidelim. Kayınvalidem geldi arkadaşlar.
Ya? Nggak apa.
<laughs> Ronya'yla biz video çektik.
Kalau aneh tanya pasti anak Turki di sana arahnya ya. Tapi kalau bapak tanya anak Indonesia.
<laughs> Pinter.
<laughs> Nggak boleh begitu.
Pinter. Akıllı kız Ronya.
Ya.
Kim geliyor?
Pakai hati ya. <laughs> Kalau pakai akal depan bapak.
Utandı.
Di Arafah lalu melempar ula usta abah sa'i sa'i la
La ilahe illallah.
Ya Allah ya Rahman, jumpa di Mekah nanti nak ya. Kalau umrah sama Aneh ya, sama adik kecil.
Rame kali di sini. Ada apa? Ada apa di sini? Tunggu tunggu.
Ada water beach.
Water. Oh ya. Ayo ayo. <laughs> Ayo ayo.
Sudah turun.
<laughs> Makasih ya, kita ada kebun.
Biz geldik. Arkadaşlar yolları gördünüz zaten yemyeşildi her yer ya, yemyeşildi. Çok güzeldi. Birazdan bahçeyi hep beraber gezeceğiz. Ben şu anda Bali mandalinası. Bali mandalinası mı acaba Türkçe bilmiyorum ama Curuk Bali işte. İngilizcesini de unuttum valla. İngilizcesini hatırlıyor musun aşkım?
Bilmiyorum adı.
Ben de unuttum. Unuttum. Biliyordum ama unuttum. Neyse arkadaşlar önce biz muz kızartması aldık yoldan gelirken. Bir de bandırek aldık. Bandırek de şeyle yapılıyor.
Zencefil.
Zencefil, baharat ama ne baharat?
Baharat.
Tarçın.
Karanfil.
Karanfil, tarçın, çubuk tarçın. Bunların hepsini birleştirip kaynatıyorlar. Sonra size böyle muhteşem bir soğuk algınlığına çok faydalı, normalde de faydalı, her zaman içebileceğiniz bir içecek haline geliyor.
Mandalina.
Onu yolda aldık. Bir de ben içemem ama şu anda. Bir de muz kızartması falan aldık. Şimdi onları birazcık yiyelim. Ondan sonra da yiyelim içelim. Ondan sonra da bahçeyi hep beraber gezelim. Sence?
Olur. Şimdi hava tam güzel. Biz geldik.
Evet. Çünkü ikindiden sonra geldik arkadaşlar.
Hayır, oturmak istiyorum.
Biz sabah saatlerinde ya gelebilirsiniz. Öğleni es geçiyorsunuz. Öğlen vakitlerinde hiçbir şekilde buraya gelmiyorsunuz. Çünkü tam güneş tepede oluyor. Saat 3-4'ten sonra işte böyle keyif alabileceğiniz bir yer haline geliyor. Esiyor. Çok da muhteşem bugün hava. Şimdi oturalım. Hani gel. Sen de gel.
Tamam.
<laughs> Buyur buyur.
Ben anneme yardım ediyorum.
Ne yapacağız? Ben yardım edeyim.
Su sen zor ya şimdi gobisli itu. <laughs> Sen otur otur onyayla.
Tamam.
Ben yardım ediyorum.
Tamam.
Tamam.
Ver.
Sen dedim bir gün biz coconut yiyeceğiz.
Ama baba bandırek almış. Baba beli bandırek. Ronya minta coconut ya.
Daha önce kapalı ya işte.
Nanti oh karena nanti pulang kita beli.
Oh gelirken alalım tamam. Evde soğuk coconut alalım.
Boleh?
Ay.
Banyak, banyak sekali kita beli ya. Allah.
Allah. Allah yarabbim.
Evet arkadaşlar, muz kızartması, ondan sonra bandırek derken birazcık böyle karnımız doydu. Şimdi gidelim bahçeyi gezmeye hep beraber. Bak burada arkadaşlar Curuk Bali, Bali mandalinası dediğim var ya, böyle kocaman oluyor.
Evet.
İşte bunlar çıkmış. Çok mutluyum ben çünkü çok seviyorum. Ve çok da bereketli bir meyve. Curuk Bali'yi geçtik. Hemen evin girişindeydi zaten. Bir de şey vardı. Ronya'nın en sevdiği meyve. Tüylü olan. Şu an evde olan meyve.
Ne? Avokado.
Hayır. Ronya'nın en sevdiği rambutan.
Rambutan.
Rambutan da bitmiş arkadaşlar. Yendi hepsi. Biraz insanlar tarafından, biraz kuşlar tarafından. İnsanlar bizi zaten. Gel.
Bu hala çıkmadı. Bu meyve var. Papua'dan geliyor ya.
Tamam.
Çıkmadı.
Hadi gelin şimdi.
Çok çimli.
He? Sen babaannenin yanında kal istersen. Ayakların kaşınacak. He? Babaannenin yanında kalmak ister misin? Evet arkadaşlar, babaanne süper, babaanne bize yetişti. Ronya'yı kucağına aldı. Şimdi burada savo var. Bu savo
Evet. Bu eski sao ama şimdi çıktı meyve.
tekrar çıkmış. Aynen. Meyve de var hatta. Meyveyi Haris size yakından göstersin. Çünkü yanında hemen savo var zaten.
Evet.
Bir sürü.
Bukan pokok besar. Yang besar aja pokok.
Şimdi avokado benim canım ciğerim. Avokadoyu göstereceğim size. Hatta birkaç tane düşmüş.
Düşmüş çünkü belki rüzgar ve bu yağmur ya.
Evet. Şu tepelerde kumaşla sargılı.
Evet, bu var. O da hayvanlar yemiş ya.
Ay baksana.
Bu.
Ama hala bir sürü var. Bunları bağlayabiliriz ha.
Yok, bağlamam çünkü ben gidemem oraya kadar. Bu kırılır kırılır.
Niye? Ay evet.
Çok yüksek ve küçük bir.
Maymun görür mü acaba? Bak şurada 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane var. Benim gördüğüm 5 tane var. Bakayım şuraya. Burada da 6, 7.
8. Bayağı çok var ya. Bu ağaç hiç sağlam değildi normalde.
Evet, biz kapattık.
Bayağı çok var. Başka hangi meyvemiz var?
Jeruk Bali.
Evet.
O yeni meyve bu üç şimdi isim sawo var dört.
Evet. Tava var. 4.
Yıldız bilmiyorum, görmedim.
Yıldıza da bakarız şimdi. Yıldız, ben şu an görüyorum da yıldız hala çıkmamış.
Ha.
Yıldız meyvesi var ya. Yıldız meyvesi mi onun adı?
Belimbing.
Belimbing. Tam işte yıldız meyvesi. Kesince böyle yıldız yıldız görünüyor ya. Böyle influencerlar her zaman çekerler. Ondan sonra Instagram'da hep keşfette yanınıza çıkar. Ama bence tadı ben çok sevmiyorum yani. Bence Endonezya de çok sevmiyor. Siz cüz yapıyorsunuz genelde ondan.
Evet, cüz yapıyoruz.
Öyle direkt yemiyorsunuz değil mi?
Var, yiyen de var. Mesela tatlı olan var. Supermarkette satıyor ama evet tatlı.
Tatlı. Ben hiç tatlı hiç karşılaşmadım.
Var var sattı ama çok az.
Çok az.
Evet.
Devam edelim.
Mana Pak?
Sıraya video fotoğrafa bak.
Ya kalau bapak kamera.
Tuh.
Mesela işte aşkım ne yapıyorsun dedi. Sonra ben söylüyorum.
Evet.
Batu ne?
Bantu.
Tidak kurang kuat.
Kurang kuat airnya.
Ini apa? Ini bunga aja.
Ah, ini macam di rumah betul juga ini.
Oh ya itu benar-benar.
Pohon daun merah.
Bagus, bagus untuk matahari. Ini mango ya.
Coba, coba. Ini yang bawa pulang tadi malam dua buah.
O sen bilmeyen buah yang nggak tahu itu ya.
Itu ya. Udah kami udah 6 tahun tahu.
Hah?
Kita pikir ini mango.
Oh, bukan.
Biz bunu 6 yıldır mango ağacı zannediyoruz ama mango değilmiş. Ama o kadar çok benziyor. Lagi mau di mana ya?
Ya.
Lagi mau kemana?
Apa?
Airnya?
Ya, ini tidak kuat ya, tidak kuat. Biar ayah aja.
Hah?
Airnya kebetulan tidak kuat ya.
Jadi mau sana.
Jadi tidak kuat, biar ayah tahu teknik.
<laughs>
Bana sen teknik bilmiyorsun dedi. <laughs> Bu geçenki videoda evde bir günümüz diye video çekmiştim ya.
Evet.
Onun meyvesiymiş. Onun ağacıymış. O meyvenin ağacıymış arkadaş.
Evet doğru.
Namanya apa ya?
Apa ini? Hah?
Ini namanya apa?
Udah lupa ya. Dulu ada tahu.
Aa, lupa.
Ya, udah lupa.
Unutmuş arkadaşlar ismini. İsmini sordum da ismini unutmuş o da çünkü çok uzun zaman önce aldım diyor. Bence Endonezler de çoğu bilmiyor ha, haberiniz olsun.
Evet bu değişik bir meyve bu. Dikkat et.
Dikkat ettim. Hadi gidip gezelim.
Tamam.
Ayah tidak capek?
Nah, <laughs> olahraga, <laughs>
Tidak bosan? Ha, olahraga ayah ya. Betul. <laughs> Bunga ini siapa buat?
Ini angin, nah, tumbuh sendiri ini.
Tumbuh sendiri ya.
Di anu angin eh.
Ha, tapi ini ya semuanya.
Ini tumbuh sendiri ini.
Bukan ini, yang ini.
Ah, ini ayah tanam.
Yang ini niak buat kan?
Ah, ayah tanam.
Ayah tanam.
<laughs>
Ah, bagus sekali ayah ya, semuanya hijau, Masya Allah.
Ya. Ya.
Masya Allah ya, semuanya hijau.
Saya siram selalu.
Siram setiap hari.
Ya, tidak selang-selang sehari ya.
Siram. Ha.
Kalau sudah bulan sudah mulai ini apa namanya?
Hah, apa?
Sudah mulai agak jinak hutannya.
Apa?
Orman çok hazla buyurmuyor artık.
Dulu memang berat.
Çünkü babam bakıyor ya.
Iya.
Ini sekarang enggak berat lagi.
Lihat selalu.
Bak semuanya hijau.
Nah, ini ya.
Ini tumbuh sendiri ini semuanya banyak sekali ya.
Ini pohon
Masya Allah. <laughs> Dede beni kandırıyor. Bana ne, ben bunu istiyorum dedim. Ben de ki içerideki dev gibi. Onu nasıl alayım? <laughs> Dede? Dede kasihlah ini untuk Ruşen.
Apa?
<laughs>
Berapa?
Kelapa.
Tak bisa.
Bilmiyorum ne meyve bu. Ama çıkacak mesela bak sarılar.
Nah,
Kan makal nalom tapi
tak payah begah. Alah, kenapa nak dah?
Kavga çıktı. Ne oldu? Anlamadım ben ama.
annem babam çok uzun zaman burada dikit habis.
Suruh jalan ayah pelan-pelan.
HP? HP ayah?
Hah?
HP?
HP ada ini?
Tidak, tidak ini tidak telepon.
Sudah tadi ada bilang.
Ada. Kalau perlu aja, kalau enggak, enggak.
Ayah jarang pakai juga.
<laughs> Bir şey oldu ama anlamadım. Yine kavga çıktı.
Babam tas temizliyor.
Heh.
Annem tadi bu kıyamete kadar bu tas bitmiyor ki.
<laughs> Sonra babam bir şey söyledi. Annem benimle ilgili pozitif bir şey söylemiyor. Hep negatif.
Evet.
<laughs>
Sen de gülüyorsun.
Ay. <laughs> Niye? Ayah dengar, ayah bilang apa? Dur ben de bir şey yapayım. İspiyonculuk. <laughs>
Ayah mau pilih batu ini semua.
Ayah bilang apa tahu? Niye dengar?
Kalau nyanyi semua nggak boleh katanya.
Tidak, lain bilang.
Hah?
Lain.
Nyanyi bilang sampai kiamat batu itu nggak habis.
Tapi dalam lamnya sedikit dah.
Iya.
Huh?
Kan dalam lamnya
Apa?
Ini kali sorting yo.
Ah, oke.
Kan ini kan kayak gini ya, tapi tambah bagus ya kalau sorting ya.
Tamam bagus ya.
Ya.
<laughs>
Nak nampak seperti ini ya.
Niye? Niye ayah bilang? Niye tidak bilang pozitif untuk ayah? Selalu negatif.
Ya.
<laughs>
Iya. Memang ya. Ya iya apa mati?
Hah?
Iya kayak dulu.
Udah.
Kalau.
Oh, baik mati.
Mati.
Tapi lu iya.
Kontroller. Ay ayah ya.
Ya, hah?
Bagus sekali tabii di sini. Udah bagus sekali.
Iya, ini pelan-pelan ayah bikin ya.
Çok iyi burası şimdi.
Jadi mungkin barang 2 bulan lagi ini sudah bagus nih.
Çok iyi.
Pelan-pelan.
2 tahun lagi.
Berapa tahun?
2.
<laughs> Ne dedi aşkım?
Baba dedi iki ay sonra temiz bu.
He?
Anne dedi 2 yıl sonra.
Kan nyo sino. Sino apa? Kak sinan ni. Ya nama salah, kak nya kak kali. Oh, dia mati pun.
Ne oldu?
Hanya
Babam biraz daha su vermek istiyor. Annen kapattı galiba.
Yok yok, baba dedi orada kapat, orada değil.
tidak mati. Bak yang putar.
O di situ ada bisa.
Bisa.
Ha, orada aşağıda da kapatma şeyi varmış.
Mesela orada hepsi kapatıyor.
Tidak.
Hani sen kapatsana. Sen niye anneni yolluyorsun? Ha? Bana bak. Gözünden kaçmadı ha. Niye? Tunggu tunggu. Bir yer anak niye pergi? <laughs> Ay Allah'ım ya.
Hah?
Ay iyi ki geldik ya. Çok güzel. Hava hem çok güzel, çok güzel. Yeşile gözüm doydu resmen. Umarım sizin de gözünüz yeşile doymuştur. Kayınvalidem ve kayınbabamın atışması da çok tatlıydı gerçekten. <laughs> Onlar her zaman böyleler ama bugün biraz daha fazlaydı. <laughs> Yani normalde kayınbabam cevap vermez. Şimdi kayınbabam da artık tat tat diye cevap veriyor. Diyor ki benim köyüme karışmayın falan yapıyor. Eğer benim köyüme karışırsanız ben daha çok hastalanırım yaptığı için biz bir şey demiyoruz artık, köye gelse hiçbir şey söylemiyoruz yani. Hani biliyorsunuz trafik kazası geçirdi köy yolunda motosiklette gelirken. Biz de gitme dedik bir daha. O da dedi ki ben gitmesem hasta olacağım. Daha çok çabuk işte gideceğim falan yaptı. <laughs> Yine atışıyorlar. Ben eğer gitmezsem köye daha hızlı hastalanırım. Haberiniz olsun. Beni eğer hızlı göndermek istiyorsanız beni evde tutarsınız dedi. Biz de dedik tamam, hiçbir şey yapmıyoruz. Yani bize ben değil de onlar kendi aralarında konuşurken işte demiş tamam hani git tamam. Amca şey kayınbabamın erkek kardeşi de işin içinde var. Gitme artık falan diyor ama hani gelsene. Şimdi amca da karışmıyor değil mi?
Evet.
Ne diyor?
Bir şey söylemem ben.
Gel.
<laughs> Artık bir şey söylemem.
He? Bir şey söyleyemem.
Evet. Çünkü babam evde daha mutsuz.
Evet, ben de gördüm.
Biz de üzülüyoruz.
Sadece susuyor arkadaşlar evdeyken. Sadece su hiç konuşmuyor ama burada çok neşesi yerinde. Hele biz gelince daha neşesi yerine geliyor. Bize bir...
Arkadaş da var burada. <laughs>
Aynen, arkadaşları da burada bir sürü var. Bir de bize mesela meyveleri gösterirken falan abi o kadar heyecanlanıyor ki meyveleri gösterirken. Meyveleri gösterirken işte bak bu ağacı ektim, şunu ektim derken çok heyecanlanıyor.
Evet.
Bak, bak nasıl yabancı ot.
Aç. Öldürecek.
Öldürecek.
Nasıl sarmış etrafını. Ama senin baban şeyi bunları halletmiyor. Hep taş topluyor ya.
Evet, <laughs> babam.
Annen ona sinirleniyor.
Ha, baba zaten anne söyledim ya. Bazen meyveleri bak. O sadece o değil. O gerek yok ki bazen. Sadece meyve taraf bak.
Evet.
Ama babam o taraf bakıyor. <laughs>
Sadece o tarafa bakıyor, doğru. Evet, sadece bu ön tarafa bakıyor. Meyvelere. Hadi. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, <laughs> insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa. <laughs> Değil mi? Ne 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 ne. <laughs> Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görülmez. Bakım ister, hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kulaklar.
Çok koşup
Da terleme, soğuk sulardan içme.
sonra
Hasta olursun, koşup da doktoru bulursun.
doktor gelir
Odana iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup da anneni çağırma. Yeah!
Ellerim tombik tombik kirlenince çok komik.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar biz...
Aa, kafan çok sert.
Tamam pardon. Biz dedeye ve babaanneye Türkiye'de öğrendiğimiz şarkıları söyledik, değil mi? Onlar da böyle hayranlıkla dinlediler. Güneş çok değişik.
Sivilce.
Sivilce nerede sivilce? <laughs> Sivilce mi o? Hadi kalk.
Ini jerawat.
Hadi kalk kalk gidelim. Kalk kalk. Kalk kalk. Kalk kalk. Kalk. Hey hey.
Anne.
Canlar şimdi artık eve gidiyoruz. Akşam ezanı okunmak üzere. Kayınbabam motosikletiyle eve dönecek. O yüzden biraz buruk kalbimiz. Ama ona artık karışmıyoruz. <laughs> Bildiğiniz üzere. <laughs> O yüzden şimdi biz arabamıza bindik. Gideceğiz tim tim tim.
Huzurlu ve dağınık bir ortamdan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Videomu editlerken fark ettim ki asla ve asla <laughs> kapanış konuşması yapmamışım. Böyle biz Ronya'yla ve Bola'yla oynarken bir kapanış konuşması yapayım. Kayınvalidemin ve kayınbabamın bence atışması çok tatlıydı. Çok şekerlerdi. Normalde hiç benim yanımda böyle şeyler yapmazlar. O yüzden editlerken bir daha bir daha bir daha güldüm. Bazı yerlerde altyazı var. O yüzden ne diyorsunuz? Altyazılı yerlerde sıkılıyor musunuz? Sıkılmıyor musunuz? Çoğunu kesiyorum ben. Endonezya konuştuğumuz çoğu yeri kesiyorum. Böyle yavaş yavaş konuştuğumuz yerlerde genel altyazıları ekleyip yüklüyorum arkadaşlar. Arada veda etmeden önce buzdolabıyla alakalı çok çok güzel yorumlar gelmiş. Hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten bu sosyal medya çok işe yarıyor. Şöyle ki duvara çok dayama diyenler oldu. 2 gün fişini çek diyenler oldu. Hepsini denediysen ve olmadıysan sakın ürünlerini çöp yapma Ruşen, oraya bir şey koyma diyenler oldu. Hepsini denedim. Belirli bir süre işe yarıyor ama sonra tekrar aynı şey oluyor. Dün mesela yine bir miktar üst katın üst dolabın çalışmadığını fark ettim. Ses çıkmıyor zaten. Buzdolabından ses çıkmıyor ama ışığı falan yanıyor. Altta problem yok. Üstte öyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Belki ömrü bitmiştir, bilmiyorum. O yüzden oraya bir şey doldurmayacağım. Dediğinizi yapacağım. Riske atmayacağım. Üst kattaki dolaba sadece yerleştireceğim. Zaten bence benim enerjim zaten sadece o dolaba <laughs> yeter gibi geliyor. Çünkü ne kadar ben bunu yapacağım, şunu yapacağım desem de sonuç olarak 8. ayıma girmiş bulunmaktayım ve ne kadar yapabilirim ben de bilmiyorum. Evet, enerjik hissediyorum. Hele hamileler 2. trimesterde ve 3. trimesterde kendilerini enerjik hissederlermiş. Ben Ronya'da da kendimi enerjik hissediyordum. Hatta o gün bütün evi temizleyip, dipten temizleyip hatta öyle hastaneye gittiğimi hatırlıyorum. Çünkü o gün çok büyük bir temizlik yapmıştım. Enerjiktim yani. Sonra doğum başladı. <laughs> Öyle bunda da <laughs> yine enerjik devam ediyorum. Bu videolara da yansıyacak çok yüksek ihtimalle. Dediğim gibi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.